sekiz tane boncukla işime başlıyorum. İpimin arkasına ilerletiyorum. Hepsinin içerisinden bir kez daha geçiyorum ve düğüm atıyorum. İki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. İki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. İki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. İki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum ve üç boncuk ilerliyorum.
on tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. üç boncuk ilerliyorum. İncimi alıyorum. Karşıdaki bir, iki, üçüncü boncuktan yukarıdan aşağıya doğru giriyorum. İncimin içerisinden tekrar karşıya geçiyorum. Ve boncuğumun geçmediğim tarafından geçip bir boncuk da yukarıya ilerliyorum. Bu taraftan bir, iki, üç, dördüncü boncuktan çıkmış oluyorum. üç boncuk, bir bikon, üç boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. üç boncuk yukarıya çıkıyorum. Bir konumdan karşıya geçiyorum. dört boncuk alıyorum. Bir konuma çaprazlıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. iki boncuk aşağıya ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. üç boncuk ilerliyorum. Orta boncuğumu atlıyorum ve yan taraftaki üç boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. Bir tane boncuk alıyorum ve iki boncuk ilerliyorum. Ortadaki boncuğu atlıyorum ve aşağıya kadar iniyorum.
İlk yaprağımı oluşturmuş oldum. Bir sonraki boncuğuma ilerliyorum. üç boncuk bir bikon alıyorum ve bu yan taraftaki üç boncuğumu ortaklaşa kullanıyorum. üç boncuktan yukarıdan aşağıya doğru geçiyorum. Ortadaki boncuğumu atlıyorum. Yukarıya üç boncuk ilerliyorum. Bikonumun içerisinden geçiyorum. dört tane boncuk alıyorum. Bikonumu çaprazlıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. üç boncuk aşağıya iniyorum. Ortadaki boncuğumu atlayıp dört tane boncuk yukarıya çıkıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Sıkıştırıyorum ve şöyle kaynaşmasını sağlıyorum. Ortadaki boncuğumu atladım ve aşağıya doğru iniyorum. İkinci yaprağımı da oluşturdum ve üçüncü boncuğuma geçiyorum. üç boncuk bir bikon aldım. Yan taraftaki üç boncuğumu kullanıyorum. üç boncuk aşağıya iniyorum. Ortadaki boncuğumu atlıyorum ve üç boncuktan yukarıya çıkıyorum.
Bikonumdan ilerliyorum. dört tane boncuk aldım. Bikonumu çaprazlıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. üç boncuk ilerliyorum. Ortadaki boncuğumu atlayıp dört boncuktan yukarıya çıkıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Ve burayı kaynaştırıyorum. Ortadaki boncuğumu atladım. Aşağıya doğru iniyorum. Üçüncü yaprağımı da oluşturdum. Ve bir boncuk daha ilerleyip son yaprağımı oluşturacağım. Aynı şekilde buraya da yaprak çalışmamı yapıyorum. Dördüncü yaprağımı da oluşturdum ve ilk modelimiz ortaya çıktı. Buradan iki boncuk ilerliyorum. Dört boncuk yukarıya çıkıyorum. Soldaki ilk boncuğumdan çıkıyorum. Bir boncuk alıyorum. Hemen karşı tarafındaki boncuktan geçiyorum. Karşıdaki boncuğuma geçiyorum. Üstteki boncuğumdan çıkıyorum. Üç tane boncuk alıyorum. Bu boncuğa çaprazlıyorum. Ve bir tur daha içerisinden geçiyorum.
on tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. üç boncuk ilerliyorum. İncimi alıyorum. Karşı taraftaki bir, iki, üçüncü boncuğumdan yukarıdan aşağıya geçiyorum. Tekrar incimin içerisinden geçiyorum. Boncuğumun geçmediğim tarafından ve bir sonraki boncuktan ilerliyorum. Yukarıdaki bir, iki, üç, dört boncuğuma yine yapraklarımı oluşturuyorum. üç boncuk bikon, üç boncuk aldım. Çıkmış olduğum boncuğuma çaprazlıyorum. üç boncuk yukarıya çıkıyorum. Bir konumdan geçiyorum. dört boncuk alıyorum. Bir konuma çaprazlıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. üç boncuk ilerliyorum. Ortadaki boncuğumu atlayıp üç boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Ortadaki boncuğumdan atlayıp aşağıya kadar iniyorum. Ve bir sonraki boncuğuma ilerliyorum. üç boncuk bir bikon aldım. Yandaki üç boncuğumu ortaklaşa kullanıyorum.
Alttaki boncuğumu atlayıp üç boncuk yukarıya çıkıyorum. Bir konumdan geçiyorum. dört boncuk aldım. Bir konuma çaprazladım. iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk aldım. üç boncuk ilerliyorum. Alttaki boncuğumu atlayıp dört boncuk yukarıya çıkıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Burayı sıkılaştırıyorum. Ortadaki boncuğumu atlayıp aşağıya iniyorum. İkinci yaprağımı yaptım ve üçüncü boncuğuma ilerliyorum. Buraya da aynı şekilde iki tane yaprak çalışıyorum. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyor. Bilek ölçü boyuna göre işimi yaptım ve geldim. Son kısmına ilerliyorum. Buraya tekrar incimi takacağım. on tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. beş boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Aşağıya kadar ilerliyorum. üç boncuk ilerliyorum. İncimi alıyorum ve tam karşı boncuğuma yukarıdan aşağıya doğru geçiyorum. Tekrar incimin içerisinden karşıya geçiyorum. Ve boncuğumun geçmediğim tarafından geçip tepedeki boncuğuma ilerliyorum.
sekiz tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Son boncuğumu alıyorum ve üç boncuk ilerliyorum. Son bitirme kısmımı da bu şekilde yaptım. Boncuklarımın içerisinden geçeceğim, düğüm atacağım ve kapamasını takacağız. Kapamamızı da taktık. Evet, bugünkü işimizi de tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.